İslahiye bölgesinde 10-15 bin dönüm arasında fıstık üretimimiz var. Karapınar bölgesinde de bu sene üretim yapıldı. Rekoltesi, verimi, fiyatı da bu sene memnun edici bir düzeydedir.
Burada 180 dönüm üzerine fıstık ektik. İlk sene ekimimiz bu sene. Rekolte çok güzel. Dönüme 600-700 kilo arası verim alıyoruz. Çok geç kaldık. Keşke 10 sene önceden ekim yapsaydık. Fiyatlar 52-60 lira arasında seyrediyor.
Traktörün biri böyle olacak. Biri böyle olacak, biri böyle.